Antalya Spor Salonu'nda gerçekleştiriliyor. İlçe belediye başkanları yavaş yavaş salona girmeye başladılar. Yoğun kalabalık ve yoğun bir coşku var. Kumluca Belediye Başkanı Sayın Hüsamettin Çetinkaya ile birlikteyiz. Efendim hem yayınımıza hem Kanal V ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
6. olan kongre coşkuyla başladı ve o coşkuyla devam ediyor. Birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gelecek bu salona.
Tabii biliyorsunuz siyasi partilerde kongreler örgütlerin yönetime katıldığı dönemlerdir. Partilerin iradesini beyan ettikleri dönemlerdir. AK Parti kongreleri hep bu anlamda gerçekten coşkulu geçmiş. Halkın gönlünden çıkan, halkın kurduğu bir parti. Dolayısıyla ben tahmin ediyorum ki hiçbir siyasi partide bu coşku olmuyor. Geçmişte de olmadı. Bugün de başka partide olmuyor. Ama AK Parti çok farklı bir sinerji yakaladı. Bunda tabii en önemli faktör Sayın Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız, bugünkü Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milletimizle olan oluşturduğu gönül bağının sonucudur diyoruz. Ne zaman ki Antalya'ya gelecek olsa, ne zaman ki bir kongre olacak olsa bir bayram havası içerisinde geçiyor. AK Parti kongreleri insanların demokrasi bayramı olarak algıladıkları, coştukları günler. Bugün de bu coşkuyu burada görüyoruz. Atmosfer onu gösteriyor. Ben kongremizin Antalya'mız başta olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sonucu hayırlı neticeler olur. Ve bu millete de tabii bekası ilelebet baki kalsın diyorum. Sizler de bize bu fırsatı verdiniz. Sizlere teşekkür ediyorum.
Kongreden sonra 2019 içinde çalışmalara hız verilecek. İlde ve ilçelerde siz Kumluca'da neler yapacaksınız?
Şimdi esasında şu var. Biz hiç durmadık zaten. Yani AK Parti diğer partilerden farklı diyorum ya. Bir seçim bitiyor, 5 yıl sonraki veya 4 yıl sonraki seçime tekrar çalışmaya başlıyoruz. Seçimlerin biteceği yok. Geçen yıl bu vakitler referandum çalışması, 16 Nisan referandum çalışmasını yapıyorduk. Şimdi 2019'da Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden birisini yaşayacağız. Mart ayında yapacağımız seçimlerde yerel seçimler, sonra arkasından Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçiyoruz. Yeni bir yönetim anlayışı oluşacak. Parlamento ayrı, hükümet ayrı oluşacak ve sonuçta bununla ilgili ilk defa yaşanacak bir seçimi yaşıyoruz. Bundan dolayıdır ki şu anda millet merakla beklediği bu seçim sonuçlarıyla ilgili AK Parti teşkilatları çalışmaya başladı. Biz de Kumluca'da başladık. Mahallelerde, insanlarımızla birebir iletişimde sürekli onların arasındayız. Onların taleplerini Yerine getirmeye çalışıyoruz. Nedir? Nabız tutuyoruz en azından. Ve inşallah iyi gözüküyor. Arazi çok iyi. Zaten buradaki atmosfer de onu gösteriyor. Bir yerde bayram havası varsa, coşku varsa sıkıntı yoktur. AK Parti'de sıkıntı yok. İnşallah 2019 ülkemiz için hayırlı neticelerin çıktığı bir yıl olacak.
İnşallah. Çok teşekkürler yayına katkı.
Biz teşekkür ederiz. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Kumluca Belediye Başkanı Sayın Hüsamettin Çetinkaya'dan röportaj aldık, bilgiler aldık kongre ile ilgili. Devam edecek röportajlarımız ilerleyen dakikalarda.